Çok güzel, çok memnun oldum. Güzel. Parmak kaldırıyorum. Çocuklarımızla kol kola girip inşallah sağlıkla, sıhhatle daha rahat, daha güzel bir eğitim yap.
Uzaktan eğitim sürecinde 1-12. Sınıf seviyelerinde öğrenim gören ve evinde bilgisayarı ve internet erişimi bulunmayan öğrencilerimizin Eğitim Bilişim Ağı EBA platformundan canlı derslere katılabilmeleri, mobil olmak üzere toplamda 15.337 EBA destek noktası oluşturularak öğrencilerimizin uzaktan eğitime erişimi sağlanmıştır ve masaüstü öğrenci bilgisayarı bağışı yapılmış olup dağıtım ve kurulum işlemleri tamamlanmıştır. Kurulan EBA destek noktaları küresel salgın sonrasında da müfredattaki bilişim teknolojilerde kullanılacak şekilde bilişim laboratuvarı olarak tasarlanmıştır.
Education. I am so proud that UNHCR has been able, in a modest way,
Kapsayıcı ve kapsamlı bir yasal çerçeveyle ülkesinde barındırıyor. Ve 7 senedir bunu en fazla sayıda mülteciye ev sahipliği yaparak devam ediyor.
Bugün güzel bir proje için birlikteyiz ve sayıları 20 binleri bulan EBA Destek Merkezi ki dünyada örneği yok. Yani salgın döneminde erişim sorunu olan tüm öğrenciler için, tüm çocuklarımız için evine en yakın okula gidip EBA Destek Merkezi'nden ücretsiz hizmet almasını sağlayabiliyoruz. Ve bu ülkemizde yaşayan her çocuk için geçerli. İster Afganlı olsun, ister Suriyeli olsun, ister Türk çocukları olsun, hepsi için ama hepsi için geçerli bir hizmet. Bunun ötesinde salgın döneminde 3 ayrı televizyon kanalı kurmuş olmak, dünyada en çok canlı ders yapabilen ülkeler arasında başta gelmek, EBA bilişim ağının dünyada Google verisine göre dünya birincisi olması EBA'nın, bütün bunlar bizim gösterdiğimiz çabaların bir sonucu. Hepinizin huzurunda kendilerine teşekkür ediyorum. Çünkü bu bir duyarlılıktır, bu bir farkındalıktır, bu bir destektir.
Ve bu desteklerin, bu duyarlılıkların ülkemdeki tüm çocuklar için olduğu gibi dünyadaki tüm çocuklar için de bir ihtiyaç olduğunun farkındayız. Bizim kurduğumuz EBA destek noktaları küresel salgın sonunda müfredattaki bilişim teknolojilerini de destekleyecek şekilde bilişim laboratuvarlarına dönüştürülüyor ve hepsi daha aktif bir şekilde çok amaçlı salon olarak kullanılacak. Buralarda 15 ya da 20 öğrencilik merkezler oluşturuluyor ve bir öğretmen olarak da öğretmen desteği bir masaüstü bilgisayarların yanı sıra öğretmene de bir laptop şeklinde bir destek sağlanıyor. Toplamda 2059 bilgisayar sağlanmış oldu. Biz bunun devamının geleceğine de inanıyoruz. Buradaki herkes beni duydu sanırım. Bunun devamına da ihtiyacımız var. Çünkü çocuklarımızın çok daha fazla desteğe ihtiyacı var. Her bir öğrencimize 25 GB internet kapasitesi olan tabletler dağıttık 1 milyona yakın. Bunun sayısını daha da artırmak istiyoruz. Bunu salgın koşulları için geçici bir tedbir olarak da düşünmüyoruz. Bu bizim eğitimde uzun soluklu hedeflerimizin, vizyonumuzun bir gereği. Yani salgın oldu, böyle bir destek sağlayalım, sonrasında bırakırız şeklinde değil. Devam edecek şekilde çocuklarımızın bilişim becerilerinin, beceri setlerinin gelişmesi noktasında büyük bir katkı olarak görüyoruz bunu. Ve çocuklarımızın dünya ölçeğinde akranlarıyla beraber yüksek nitelikli becerilere sahip olmasını çok önemsiyoruz.
Sınıflarımızda tüm öğrencilerimize hizmet verdik, hizmet vermeye de devam ediyoruz.
Bakanlığımız ve ilimizin hayırseverleri tarafından 88.565 adet tablet.
Teşekkür ediyoruz. Yanınızdaki öğrencimiz mi?
Evet efendim, Ayşenur öğrencimiz.
Onun da görüşünü alabilir miyiz? Güzel, çok teşekkürler.
Sayın Bakan, sizin arkadaşlarım adına teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Biz teşekkür ediyoruz.
Sayın Bakanım, 114 9'u kullanımına programlar gerek bilişim üretim gerekse içerik geliştirmeye yönelik faydalanacaklar.
Evet.
Evet, çevir.
That's in the website.
And then you can choose in the
And we have some cameras in the classroom. If you are in your home, you can service education contents. Test.